Merhaba arkadaşlar, Yok Yok kanalıma hoş geldiniz. Altılı setimiz geldi. Bayağı bir ağır. Öncelikle onu söyleyelim.
17 kilo.
17 kilo. Şurada da içinde olan malzemeler var. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Aldık fakat içinden bu malzemelerin, bu makinelerin şeyleri çıkacak mı acaba? Ne derler?
Uçları.
Uçları, işte kullanılacak hızar ucu, matkap ucu gibi böyle şeyler çıkacak mı? Eğer onlar çıkmazsa biz bu şeyi 7.5'a aldık. Koçtaş'tan 7500'e. Ben bunları tek tek hesap ettiğimde 10.5 ediyordu. Fakat her makinenin kendine has şeyleri vardı, malzemeleri yanında. Eğer bunun yanında malzemeler yoksa 7.5'a almanın bir mantığı yok aslında. Yani kar etmiş olmuyoruz. O zaman da malzemeden kısmış oluyorlar. Şimdi açıp bakacağız bakalım. Bismillah deyip açmaya başlayalım. Arkadaşlar çok markalar var. Bunları ben araştırdım alırken. Fakat yani Assur'un bir adım öne geçtiğini gördüm. Yani herkesin memnun olduğunu, onu yırtmadan aç.
Hı hı.
Herkesin memnun olduğunu veya video çekenler artık sponsor mudur, sponsor değilim diyorlardı. Fakat pilleri açtıklarında Assur'un daha kaliteli piller ve fazla amper kullandığını falan görünce Assur almayı niyet ettik. Bakalım inşallah öyledir. Evet, böyle bir çanta. Çantayı kaldırabilirsen.
Madem PRC. Çin.
PRC. Çin mi?
Kaliteli Çin.
Kaliteli Çin'dir inşallah. Şöyle kutuyu bir kenara koyalım. Şunları da al. Kaldır. Tamam.
Evet adamı. Nasıl açılıyormuş lan? Fikrim yok. Ha. Ha, yüzü buraymış o zaman.
Yanları da aç. Hı.
Şuradan bir uç çıktı şu an.
Evet.
Uç düştü abi. Şunu iyi görüyorsun.
Evet, uçlar var fakat ne kadar bakacağız. Aç açmaz o düştü. Şimdi abi şöyle tek tek lan makineleri bir çıkart. Uçları kaybetmeyek. Uçları şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım.
Sanki bunlar kullanılmış gibi mi? Yani kullanılmış gibi mi? Bura niye böyle olsun ki?
Talaş, şunlar talaş izi sanki.
Talaş gibi he.
Bakalım başka yerde kullanma izi. Şuralarda çizik falan var mı?
Ağır mı? Yok, hiç de ağır değil. Ha, gerçi bataryası takılı değil ama.
Ama bir de malzemeler çok böyle dağınık dağınık ya. Bu ispiralin malzemesi burada çıkmış ha.
Baksana şuralara yerleştirmişler. Bu dağılmış gelirken.
Bunu açmışlar mı acaba? Bu mesela matkabın ucu burada çıktı mesela. Şu neyin ucu ama?
Nerede çıkacak matkabın ucu?
Ama matkabın içinde çıkacak.
Hangi matkabın bu? Ha, ha, o altta he.
Şarjlının.
Bu üstte çıktı. Bu da üstte.
Şu da her neyse. Şunun mu? Mesela şurada uçlar var. Şu neyin ucu. Hepsi buraya çıkmış. Kutu içeriği zayıf kutulama şey. Çok zayıf. Hı. Bak yine şurada şu neyin ucu mesela. Bunun yanında duruyor.
Bu şey ne derler? Somun sıkma var ya.
Hı.
Bijon sıkma şey ucu.
Yine şunun üstünde tozlar vesaire var. Şöyle. Çekti mi tozu? Bak, tozlu tüm. Şurada izler var.
Allah Allah, bu izler ne böyle?
Şuna bak.
Zaten bu poşette değil, değil mi? Bunlar poşette olması lazım.
Bak. Abi şuraya hatta çıkmış. Aha bak şurada çıkmış.
Ya bu. Tamam, bunlar önemli değil. Çıkabilir. Yapışkan sonuçta da.
Sıfır malzeme ise çıkmaz. <laughs> Gel gelmez.
Yani sanki iade gibi.
İade iade. Baksana abi. Neyse şunu da koy bir kenara. Mesela bak. Gel abi. Abi bu iade büyük ihtimal. Adam bunu açmış, kullanmış, öylece atmış koymuş içine bak. Matkabın ucu burada. Şuna bak, şuna lokma takımı. Ha. Şu da bir uç. Aha şunun ucu bu. Burada çıktı. Bunun yeri bura, bunun ucu burada çıktı. Şunları nereye koyayım? Şuraya mı koyayım?
Öyle bakalım. Ucuz etin yapması. Başka yerde 8-9. Ha, alt taraf sanki iyi gibi.
Bakacağız.
Alt taraf sanki düzenli yerleştirilmiş gibi.
Bu ispiral.
Toz ya o. Ne bileyim.
Yani ispiralde pek bir şey gözükmüyor gibi yok. Evet, ispiral fena değil. Şarjlı matkap. Da niye toz işte yani. Neyse olabilir. Yani bunda da pek.
Darbesi var. Var. He.
Bakıyorum. Gördün mü bir şey?
Şöyle bir şey göremedim sadece.
Şunlar talaş mı şunlar?
Neyse.
Neyse.
Tamam.
Bu da küçük matkap. Şu fırça şey kömürlü, bu fırçasız mı? Kömürsüz mü?
Bu fırçasız mı deniliyor? Fırçalı mı deniliyor? Şu kömürlü. Bunun kömürlü olduğunu nereden bildin?
Ne bileyim. Şu daha teknolojik duruyor bana.
Bu genelde kömürlü oluyor. Şu kömürsüz.
Evet.
Diğerleri kömürsüz olması lazım. Çalıştırınca bakarız.
Yani şuralarda da tozlar var yine. Bilmiyorum.
4 batarya olacaktı.
Mesela bak.
Ha, 4 tamam.
Şurada bir tane cihazın şeyinin sticker'ı şurada çıktı.
Evet.
Şu aşağının şunların. Evet, Koçtaş ha şey yanlış olmaz. Bu buna girmez mi?
Girer girer.
Şuradan ışık çıkıyorsa kömürlü. Çıngı çıkıyor mu?
Fırçasız mı?
Fırçasız işte. Orada yazıyor mu? Fırçasız diye.
İngilizce yazıyor bir şeyler. Şurada modları neyi varmış? Fast.
İyi modları da varmış.
Slow. Yavaş. Hızlı.
En hızlı. Hı. Şimdi bundan bijon sökmeyi deneyeceğiz. Ama uç çıkmadı bak. Doğru dürüst. Hiçbirinin ucu çıkmadı. Benim dediğim gibi yani.
1, 2, 3, 4 batarya var.
4 batarya var da bir şarj aleti var.
6 şey var. Şarj aleti var.
Şimdiki abi bak. Mesela şunu tek alsaydım bunun bir sürü ucu çıkıyordu.
Hı. Hı.
Çift batarya çıkıyordu.
Hı.
Bir sürü ucu çıkıyordu. Mesela bunu tek alsaydım bir sürü uç ve şey çıkıyordu. Yine aynısından. Ha. Var mı? Çıngı çıkıyor mu?
Bu da kömürsüz gibi. Bu da kömürsüz abi.
Ateş çıkıyor.
Hı hı. Bunun da modları var.
Bir de duruyorsa hemen. Basınca duruyorsa şu kömürsüz olduğuna da hemen duruyor bak. Öbürü kömürlülerde biraz dönüldükten sonra duruyor.
Bunun modları yok mu ya?
Var lan, olmaz mı?
Efendim?
Aha işte yani. Ha, pil mi o?
Hmm.
Allah Allah.
Şu yavaş. Şu hızlı. Şu ne?
O vidalama.
Şu darbe.
O darbeli.
Ona şey yaparsak anladık.
Şu mod meselesine bir bak ha. Mod olması lazım bunun. Hızlı, yavaş.
Aha.
Ha onda yok. Onda yok da şunda var, şunda.
Ha yok değil mi? Tamam. Tamam, ona bakalım hemen. Çalışıyor mu?
İki diş şarjı var değil mi?
Hı hı. Bismillah. Şuraya uçmaz da çıkmaz.
Yok yok. Yine de sık. Çıktı.
Çıktı.
Neyse, onsuz çalıştır.
Şu ikinci mod.
Modlarına bak.
Ya orta. Yavaş.
Tamam, değiştir.
Orta. Hızlı.
En hızlı.
Hı hı.
Bir daha bak. Ha, 3 kademe.
Hı hı.
1, 2, 3, 3. Spiralinde böyle 3 kademe olması iyi. Ha, başka pille dene. Ha, pilleri dene bakayım. Onlar hepsi çalışıyor mu?
Ha bir de her pili de deneyeceğiz.
Hı.
Düşecek gidecek bir şey yok.
Yok.
Bismillah.
Bunun kademesi var mı?
Şunlar olabilir.
Ha, o ucu ileri geri alıyor.
Bunun kademesi yok.
Başka da bir kademesi yok.
Yani.
O bataryanın pil seviyesini ölçecek bir düğmesi var mı? Ha, bataryalar bayağı ağır.
Şimdi şu kullanılmış gibi olan alete bakacağız.
Hı. Pil seviyesini niye? Aslında bataryaya bastığın zaman pil seviyesini göstermesi lazım. Neyse.
Bunun düşecek edecek bir şey var mı? Yok. Bismillah. O ne lan?
Duman çıktı. Niye? Yeni çalıştığı için mi acaba? Bir yavaşça çalıştır bak bakayım. Şeyini aç şöyle şuraya getir. Ha şöyle bak çalış. Tamam çalıştı. Bir daha çalıştır.
Sıkı mı var acaba?
Neyi sıkı olacak ya?
Ya orayı bu gevşetmek mi gerekiyor yani? Ne bileyim.
Şunu abi.
Bu ne ki?
Bu koruma. Bıçak koruma.
Ha.
Çalıştır bakayım.
Şuradan duman çıkıyor.
Çalıştır.
Orada bir şey sürtünüyor.
İlk çalıştığı için herhalde.
Bunun da seviyesi var. Da çalışmıyor.
Çalışıyorsa.
Çalışmıyor.
Hepsine koymuşlar.
Hepsine değil. Şunda yok.
Yani niye çalışmasın ki koduysa o zaman?
Yani işte.
Hani çalışmıyor abi.
Acaba hani... Heh.
Ha.
Bu bir. Şu iki. Şu üç, tamam.
Hı. O ilk etapta çalıştığı için herhalde. Bir daha çalıştırana duman çıkmıyor mu?
Bismillah. Çıkıyor abi. Hem de iyi yanık gibi böyle bir duman çıkıyor. Sen bir yere sürtünüyor mu ki?
Şunu bir sökek.
Balata gibi böyle de.
Ha. Bir de şu şeyi çalıştır da.
Bir de şu son piline hiltiyi çalıştıralım. Bak daha şuralarda uçu var aha. Bak şurada uçu var.
Tamam bakacağız. Biraz zorlandık bunda da. Öbürleri rahat girmiyor evet.
Heh. Evet. Şuradan darbeliden şey alalım.
Bayağı iyi mi?
Fişli şey gibi. Güçlü lan.
Tamam.
Şuradan darbeli.
Darbeli.
Şu neymiş?
Abi ne bilek bak bak. Aha.
Hilti mi? Ha yok. <coughs> Şu mod, şu neyse artık. Şu da hilti herhalde sadece.
O da hilti mod.
Bu en sağlamı bu geldi bana.
Şu var mı bunun ayarı?
Ha işte bak bu bunun almış herhalde.
He.
Bak abi.
Yapıştır oraya.
Dürzüler reis. Şöyle yapıştıracağız herhalde. Tabii yapışırsa.
Evet bize ya bu kullanılmış bunlar, iade edilmiş büyük ihtimal. Öyle yollamışlar. Zaten şuraya yapışkanı tutmuyor.
Neyse canım bir çalışalım. Ha. Tamam, ışıklar yandı. Kademesi var mı bunun?
Var da basılmıyor.
Ya bunu çıkart, bunu çıkart, bas bir bakayım kademesini.
Aha bak tuş var.
Basın.
Hiç ışıklar yanmıyor ki. Ha, şurada ışık yanmıyor. Gördün mü şu delikte?
Demin yanıyordu.
Yok yanmıyordu.
Kağıtta mı yanmış gibi gözüküyordu?
He, nerede o? Aha. Delikleri var ya mesela şöyle. Şuraya kalem ışığı yanmıyor.
Ha, yanıyor ya oğlum.
Abi o şarjın ışığı değil mi?
Yani bunların kademesi var mı ki bilmiyorum ki bunu.
Ha o da doğru.
Ama niye bunu koydular kademesi yoksa? Neyse, başka uçlar olarak ne var abi?
Vallahi şuralarda iki tane matkap ucu var. Şöyle. Şurada lokma uçları var.
Hani?
Aha girmiş içinde.
Küçük.
He.
Şunları bir boşalt da ters çevirek. Neler çıkacak?
Şarj aleti.
Bak. Şarj aletini de deneyek.
Aha bak.
Şarjı da deneyek.
Belki de uçlar vardı.
He.
İade olduğu için koymadı adam, ne bileyim. Aha bak. Sağdan soldan uç çıkıyor. Şurada var mı?
Burada yok. Hı. Evet, şimdi makineleri şöyle düzenli bir şekilde düzek. Ondan sonra çekelim. Evet abi, memnun kalmadık. Büyük ihtimal iade edeceğiz. Koçtaş'tan aldık ama şimdi şundan bir duman çıkıyor. Videoda gördünüz. Bunun ucu yok. Yani hızar ucu şeyden çıkmadı. İçerisinden sağda solda var mı? Yok abi. Niye de olacak başka? Kutunun içinde de yok. Şöyle kutunun içine baktığımızda yok. Hızar ucu çıkmadı. Yani bunun uç olmaz mı? Ondan sonra duman çıkıyor. Şurayı açacak alet hangisi? Burada var mı? Burayı açacak alet. Bunun kendi şeyi olması lazım aleti.
Şu açar mı acaba onu? Bijon anahtarı.
Açmaz.
İade eden arkadaş da güzel iade etmemiş yani. Ha şu mu? Hayır bu da açmıyor.
Bunlar şeyin.
Ne? İspiral.
He, ispirenin. Çıkan malzemeler sadece şura. Yani şöyle göstereyim. Bir tane bu çıktı. Şunun hiç hızar ucu çıkmadı. Şunu zaten bunun iki tane şeyi çıktı. Ondan sonra bura işte. Hepsi bu. Yani hani hesaplı almış olduk da hesaplı değil aslında.
Aslında hiç hesaplı değil. Şunları tak abi geri, şunları.
Hı, tamam daha.
O hangisinin? Ha, onun muydu? Onu tak geri. Böyle bir paketleme, böyle bir şey olur mu? Yani biri iade etmiş. Belki içini hiç kontrol etmeden adamın iade ettiği gibi bize göndermişler. Şunlar en azından bir şey içerisine konulabilir. Yani böyle poşetin veya ne bileyim yani.
Poşetin
Yani çıkan şu kadar işte şunlar. Çocuk oyuncağı gibi. Hiçbirinin doğru dürüst ucu yok, şeyi yok. Ya bijon mesela sökeceğim. Bu bijon büyük gelir. Değil mi? Büyük, büyük ihtimal. Bunun şeyleri var. 18-19 gibi ayarları var. Belki bizim arabaya büyük gelecek. Bunun kademe kademe ayarlı olması lazım. Şunlar 2-3 tane oyuncak gibi. Hesaplı, ucuz, 7,5 diye aldık. Başka yerlerde 8, 8,5, 9 liraydı. Belki onlarda her şey sağlamıydı, doluydu. Ya Assur'dan kaynaklı ya Koçtaş'tan, ama Koçtaş'tan kaynaklı değildir.
Koçtaş'tan kaynaklı daha ne?
Değil. Assur gönderiyor.
Hesapçı Koçtaş. Hı?
Koçtaş üzerinden Assur gönderiyor bunu. Hı.
Çöps.
Şu böyle miydi abi?
Evet.
Kapanacak. Ha, kapattım. Tamam. Kapat abi.